Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Otokar savunma şirketimiz ile birlikte savunma sanayi sektör analizimize devam edelim. Otokar tarafında da anlatmış olduğumuz kritik bölge maalesef aşağı kırıldı. Bugüne kadarki dönemde uzun vadeli 2024'lü yıllardan gelen yatay bir kanaldan bahsetmekteydik. Yani Otokar'ın hep düştüğünü, haklısınız, çöküşlerin yaşandığını, kimi zaman ciddi değer kaybının yaşandığını hep biz gördük. Ama hep de döndüğümüz bir yer vardı. Yani hep geri çekilmenin olduğu ama hep talep bulduğu bir yer vardı. Majör kritik fiyat diye ifade ettiğimiz bir yatay kanal bölgesinden bahsetmekteydik. 395'li fiyatların üstü kalsın, 380'lerin hep üstü kapatsın kalsın. Kanal bölgemiz belliydi. Ve eğer bu 395'li fiyatların altına inersek işler sarpa sarar ve tutunamaz hale eğer buradan gelirsek maalesef ciddi manada kritik bölge aşağı kırılacağı için şirket tarafındaki çözümlerin ortaya çıkacağından birlikte bahsetmiştik. İşte görüyorsunuz, 1 geldi şirket döndü, 2 geldi şirket döndü, 3 geldi şirket döndü, 4 geldi şirket döndü, 5, 6 döndü, 7 geldi döndü, 8, 9 döndü, 10 döndü ve şimdi 11. bölgede. Yani bir kez daha kapıya dayanmış, kritik bölgeye ulaşmış bir Otokar ile karşı karşıyayız. Bu yüzden asla bu fiyatların altına inmemeli. Tamam mı devam mı sorusuna cevap aradığımız kritik bir bölge burasının olduğunu unutmamamız gerektiğini vurguluyoruz bilginize. Bakın bugüne kadar yaklaşık 1,5 yılı aştı artık bakın işler. Yani bu iş 2023'ün ortasına kadar dayanıyor. 2 yıl belki de oldu artık diyelim. 2 yıllık bir süreç, yılın ortasına artık geldik. 2025'in 6. ayı artık itibariyle ve biz hala kapıdayız. Hala kritik bölgelerdeyiz. Ha kırdık demiyorum hala. Hala 375'lerin altında kalmamak için mücadelesi tabii ki yapıyor.
405-375 aralığı çok önemli şüphesiz ama bu işin şakası yok. Yani acilen ne yapıp etmeli? Bu piyasaya buradan döndürmeliler. Bütün senetler kritik bölgelere doğru gelmeye başladı. Ya kritik bölgelerindeler ya da kritik bölgelere aşağı kırmaya doğru adım atma girişimindeler. Bunlar iyi haberler değil. Çünkü olası kritik bölgelerin aşağı kırılımı tahtaları çözecek. Yani örnek Otokar 375 altına iner. Acilen 400-405 üstüne atamazsa önümüzdeki Haziran ayı boyunca başlayacak 360 hedef 1 demeye. Başlayacak piyasaya bağlı 330 hedef 2 demeye, 316 hedef 3 demeye aşağı doğru risklerin ortaya çıkacağını, geri çekilmelerin maalesef daha da artarak devam edeceğini anlatır hale geleceğiz. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Bu şirket bakın ne kadar gün olmuş ben size söyleyeyim. Yaklaşık olarak bu şirket 670 gün oldu. 660 günden beri bu şirket burada bekliyor. 660 günden beri buraya bu şirket kırmıyor aşağıya. Bakın bu önemlidir. Yani 660 günden beri geliyorsun ama hep buradan dönüyorsun. Buranın ana fikri dönmektir. Bu yüzden asla bunların altına inmemeli diyoruz. Tek odak noktamız Haziran ayı boyunca bunların altına inmemek, buradan uzaklaşmak, yukarı gitmek üzerine olacak. Bilginiz dediğim gibi eğer aşağı kırarsa kritik bölge gider, kritik bölge giderse de tahtaları aşağı çözülür. Otokar da buraya patlattı mı kapıya dayanmış şu anda. Altta saydığım en az ilk 3 hedef gelir büyük bir ihtimal ile hem zaman kaybı hem değer kaybı riski ortaya çıkacaktır bilginize. Burası kırılmadıkça sorun yok, merak etmeyin. Tekrar döner toparlar. Ama burası kırılmazsa hareketler gelir ama kırılırsa işler zor. Zaten gitmiyor şirketler. Bilançoların mevcut görünümü ve Koç'un iştiraklerinin görünümü zaten belli. İyice şirket çözülebilir bilginize. Ve Anadolu Isuzu ile birlikte devam edelim. Son yaklaşık olarak birlikte 2 yıldan beri hep 59'lu fiyatları konuşuyoruz. Aman diyoruz 59'lu fiyattan altına inmesin, hep 62 üstü fiyatlasın. Çünkü burada şirketin birinci teknik kademesi var ve biz diyoruz ki bu fiyatların altına inmemeliyiz. Çünkü buradaki kanalın altına inen Tümosan, Anadolu Isuzu baktığınız zaman bak kaç gün oldu ben size söyleyeyim, 1050 gün oldu. 1050 günden beri buradan hep destek buluyor. Sadece bir kez 1050 günde bir. Yalnızca bir kez aşağı kırdı. O da 2023 genel seçimlerine doğru Borsa İstanbul çökmüştü hatırlarsanız ki o çöküşte 59-62'li fiyatların üstünde kapatamayan Anadolu Isuzu düştü ve 46-48 aralığı hedef 1, 39-41 aralığı hedef 2 olmak üzere geri çekilerek buralara kadar geri çekildi, düştü. Bir o zaman 1050 günde bir kez. Onun dışında bakın hep beraber inceleyelim. Onun dışında her seferinde buradan dönmüştür. Geldik döndük. Geldik döndük. Tekrar denedik. Bakın bir kez burası. Yine geldik döndük. Tekrar geldik döndük. Tekrar, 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 tekrar ve tekrar. Sürekli burası önemli. Peki son yaklaşık 6 aydır ne yapıyoruz? Yine bunların altına inmeye çabalıyoruz. Geldik maalesef tutunamıyoruz, düşüyoruz. Tutunamıyoruz, düşüyoruz. Yani burası destek. Bir kez daha 2020 o üçlü genel seçimlerde olduğu gibi bir kez daha aşağı yoklamaya, tutunamamaya şirket burada yer edinememeye başlıyor. Bu iyi haber değil.
Bu noktanın altı kalıyor fiyatlıyor olmak demek. Tahtanın riskleri aşağı doğru açılıyor olmak demek. 59.62'nin üstü fiyatlıyor olmak demek. 1050 günden beri olduğu gibi tahtada tekrar toparlanmalar beklemek. Yani artı bölgede olmak anlamına geliyor. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden tek derdimiz Anadolu Isuzu'da 59 altında kalmasın, 62 üstü fiyatlasın üzerine olmaya devam ediyor. Burası hala şirketin birinci kritik bölgesi olmaya, birinci kademesi olmaya devam ediyor. 1050 günden beri bu şirket hep döndü. Bir tek krizde düştü. O da 46-47 ve 39-41 aralığı getirdi. Sakın unutmayın. Böyle altta kaldıkça risk hep aşağı yönlüdür. Acilen 59-62'nin üstüne atması ve bu bölgenin üzerine yerleşmesi şarttır. Bu noktanın altında olası kapanışlar ve geri çekmeler, en ufak borsa düşsün, biraz piyasa geri çekilsin, sektöre satış gelsin ya da Isuzu'nun özelinde satış gelsin, 52'ye düşmek. Onu kırarsak 46-47'ye inmek anlamına gelebilir. Gözü hala aşağıya bakıyor. Bir türlü şuradan kurtulamadık bilginize. Ve Doğuş Otomotiv ile birlikte devam edelim. Doğuş Otomotiv şirketimizde diğer otomotiv sektöründeki Ford, Tofaş, Karsan. Yani bakın bugün Ford'da da durum aynı. Doğuş'a özel bir görüntü değil. Hepsi kritik bölgelerindeler. Artık majör bölgelere herkes ulaştı. Tamam mı devam mı sorusuna cevaplar arama noktasındayız. 2025 yılının son 6 ayı, yani yarı yıla kadar geldik ve bu 6 ay boyunca tek derdimiz hep birlikte burada Doğuş'un takılı kaldığını gördük. Yani daha fazla düşmedi ama hiç yükselmedi de. Böylece biz kaldık. Bu bölgelerin dışına hiç atamadık. Mücadelemizi hep sürdürdük. Evet işte bakın 2023 yılı geldik döndük. 2023'ün ortası geldik düştük ama döndük. 2023 sonu, 2024 başı döndük. 2024 ortası sonu, 2025 başı hep tutunduk, hep mücadele ettik, yine döndük. 2025 baharı, Şubat'ı, baharı ve yine bugün Haziran'ı yine bakın buradayız. Yani yine bir kez daha 2023 yılının sonunun ortasından bu yana başlayan bu ne kadar olmuş ben size söyleyeyim. 685 günlük bu süreçte yine aynı yerlerdeyiz. Bir kez daha kapıya ulaştık. Bir kez daha bu 685 günden beri takip ettiğimiz noktaya geri çekildik. Bakın burası kritik bir bölge Doğuş Otomotiv için. 165 rakamının üstü fiyatlayıp 178'li fiyatların her zaman üstü kapatan kalan bir Doğuş Otomotiv'e ihtiyacımızın olduğunu kesinlikle ifade ediyoruz. Bugüne kadarki dönemde Doğuş Otomotiv şirketi hep buradan dönüşünü gerçekleştirmiştir. Bak geldi döndü, tekrar geldi, tekrar döndü, tekrar düştü, tekrar döndü. Sürekli olarak biz Doğuş Otomotiv'de buradan düşüşler ama her seferinde dönüşlere şahitlik ettiğimizi ifade ediyoruz. O yüzden asla bu fiyatların altına inmemesi, her zaman buradaki kanalın üstünde fiyatlaması gerekmektedir. 685 günden beri Doğuş buraya hep düşmüştür ama ana fikir hep dönmüştür. Yani bunun sonucu hep buradan dönüştür. Eğer gider Doğuş Otomotiv Haziran ayının ilk 10 gününde, ilk 15 gününde 165'lerin altına iner, 178'in üstü fiyatlayamaz, bunun altına patlarsa, buradan dönemezse işler o zaman sarpa sarar. Şirket düşmeye başlar. Önce hedef 160, daha sonra 149, daha sonra 143. Düşüş yönü eğilimlerin devamlılığı ile 132 gibi altta 120'lere doğru geri çekilmenin önü Açılabilir Doğuş Otomotiv'de bilginize. Bu yüzden dolayı yapılması gereken en önemli konu acilen bu kritik bölgeye gelmiş, birinci kademeye ulaşmış Doğuş'un 685 günden beri buradan döndüğü gibi yine dönmesidir. Yani bizim tek derdimiz ilk 10-15 gün Haziran ayında bu olacak. Buradan dönmek, toparlamak, telafi yapmak. Yani yine şirket gitsin 200-210 lira olsun demiyorum. Uzak olsun yeter. 165'in altına inmeden 178'den üstü fiyatlayarak, kapatarak burada koruyalım kendimizi, kollayalım yeter. Yeter ki tahta aşağı kırmasın. Kırarsa çünkü ilk defa eksi bölgeye iner. Eksi bölgeye inen Doğuş Otomotiv'in nereye kadar düşer bilinmez bilginize. Ve otomotiv sektör analizimize Ford ile birlikte devam edelim. Ford uzun vadeli ana majör kritik fiyatlamasında bir kez daha gelmiş bulunuyor. Artık burası onun uzun vadeli kritik bölgesi, biliyorsunuz ki daha önce de anlatmıştım. Uzun vadede Ford yatırımcısı olmak isteyen varsa 82 TL ve altı şirket için ucuzlama başlama noktası 82-86 bölge aralığı ana majör kanal diye değerlendirmiştik. Hala ben bu fiyatı anlatmaya devam ediyorum ama tek fark Ford daha da ucuzlama çabasında. Şimdi biz 2023 yılından beri inceleyip baktığınız zaman Ford tarafında bakın yaklaşık olarak 680 günden beri hep bu 82-86 bölge aralığında tutulup kalıyoruz. Bak 700 gün oldu yaklaşık olarak. 700 günden beri bekliyoruz. Biz bu şirkette bu fiyatın altına inmemek için mücadele ediyoruz. Peki Ford ne yapıyor? Baktığınız zaman Ford bak bu bölge 1. Bakın bu bölge 2. Bakın bu bölge 3. Bu bölge 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmak üzere görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak Ford aşağı baskılanmaya devam ediliyor. Yani hep bir baskı var. Hep bir düşüş var. İlerleyemiyor ama buradan da dönüyor. Yani 82-86 mesela gel dön. Yine düşüş, yine baskı. Evet hep sürekli ama yine hep buradan bir mücadele, hep bir düşüşün karşılığında bir dönüşü görüyoruz sizlerle. 700 günden bu yana. Ve son yaklaşık 10 güne bakın. Son 10 günden beri ilklere şahitlik ediyoruz. 2023'ten beri 700 günden beri hep döndüğü yerden dönemeyen bir Ford'la maalesef karşı karşıyayız ki bu hiç iyi bir haber değil. Böyle devam eder. 83, 87 kanal aralığının böyle altında kalır ve fiyatlar ve bunların böyle altında kalmaya devam ederse Ford birinci kademesi olan teknik seviyeyi aşağı kırdı. Bundan sonraki süreçte evet haklısınız ucuz ama daha da ucuzlayacaktır der. Düşüş yönlü eğilimlerin maalesef 80 lira hedef 1, 75.500 hedef 2, 73.674 hedef 3, 72.200 hedef 4, 68.500 hedef 5 olmak üzere düşüş yönlü eğilimlerin 68-70 fiyatlara doğru rahat rahat başlayabileceğini, hem zaman hem değer kaybının önüne açılacağını, Ford'un trendlerinin sona erip düşen banda girdiğini değerlendirmeye başlarız bilginize. Bu işin şakası yok. Çok ciddi bir yerde Ford ana sanayi şirketlerimizden, majör şirketlerimizden bir tanesi. Hiç kırmadı 700 günden beri, asla da kırmamalı. Evet haklısınız, ucuz. Hatta 82-86 aralığı itibariyle ama teknik kırılsa daha da ucuzlayabilir. Yani ucuz olmak demek yükselecek demek değildir. Ucuz olmak demek tamam bir ederi var şüphesiz ama 82-86 ile destekle daha da ucuzlayabilir. O yüzden topladı topladı kendini. Haziran ayında buradan topladı, üstüne attı attı. Yoksa 700 günden beri bir ilke imza atacak ve Ford ilk defa teknik bir kırılım yaşayıp ilk defa trendini bozarak düşüş yönlü eğilimlerin saydığım 68-70 aralığına doğru önünü yönünü aşağı doğru açacak ve bozulacaktır bilginize. Ve Karsan Otomotiv ile birlikte devam edelim. O da artık daha önce aktarmış olduğum gibi sizlere trend desteğine kadar maalesef geri çekildi. En önemli trend noktalarından bir tanesinde. Bakın daha önce de Karsan Otomotiv 2022 yılında buraya gelmişti hatırlarsanız ki ama dönmüştü. 2022'de çökmüştü ama bu çöküş sonrasında 2023 yılında buradan yine dönmeyi başarmıştı. Devam etmişti. 2023 sonu çöktü. Döndü bakın buradan yine. Ve 2024 sonu itibariyle yine bakın 2025 yılı itibariyle bir kez daha buraya geldi. Yani bizim Karsan 2022 yılı, 2023 yılı, 2024 yılı ve 2025 yılı olmak üzere her yıl bir kez buraya gelmekte. Burası bizi 2022'den beri koruyan, kollayan bir fiyat olarak karşımıza çıkmakta bilginize. O yüzden bugün yine ve Haziran ayı boyunca takip edeceğimiz ana konu buradaki trendlerin asla altına inmemesi. Kapıya dayandı, kritik noktaya geldi. Buradan döndü, döndü Karsan. Dönmezse sıkıntı büyük diyerek anlatıp bundan sonraki dönemde önümüzdeki süreçte Karsan'da asıl düşüş yönü eğilimlerin tekrar başlayacağını, asıl korkulan olacak diye ifade ediyor olacağız. Yani buraya kadar düşüş normal, bakın her yıl bunu yapıyor şirket. Yani 19'dan evet düştü, haklısınız buraya kadar ama yani bu daha önce de yaşandı. Şirket mesela 2023 yılında zirvesinden yaklaşık gitti %50 değer kaybı yaşadı. Bunlar hep oluyor. Bu sene yine oldu bak, şirket yine %50 değer kaybı yaşadı. 2023'te olduğu gibi, 2024'te olduğu gibi, 2025'te de her yıl yaptığını yaptı yani. O yüzden buraya kadar normal dememin sebebi budur. Yani bu açıdan da ifade etmem gerekiyor. 9.30, 9.70 kritik teknik kademesidir. Şirket artık bu birinci kademesine, teknik noktaya gelmiştir. Buradan Karsan döndü döndü. Toparladı toparladı kendini. Talep geldi geldi. Eğer buradan dönemezse asıl sıkıntı o zaman başlayacak. Yani asıl düşüş yönü eğilimler, asıl teknik zaten şirket negatif. Yani düşen bant devam ediyor. Yatay kanalın altında 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamanın altında. Orta vadeli trendler bitmiş. RSI zayıf, 50 referansın altında. Zaten Karsan iyi değil. Mali yapısı kötü. Zaten iyi değil. Gider bir de 10. koşulu kırarsa, hani diyorum ki ben de 10 koşul var, 9'un altında zaten şirket. Bir tek 10 emniyet kemeri olan 2022 yılından gelen 10. kriter tutuyor. 9.30, 9.70. Eğer orada patlarsak işimiz biter yani. Bir daha anlatacak geri bir şey kalmayacak. Zaten 10 tanesinin 9'unun altında. Ne konuşacağız başka burası da patlarsa. Bu yüzden burası kritiktir diyor. 9.30, 9.70'li fiyatların asla altına inmemesi gerektiğini altını çizerek vurguluyoruz. Eğer bu da patlarsa buradan döndü döndü dönemezse başlayacağız bu sefer. Hedef 1 9.25. Geri çekilme eğilimleri bu sefer 8.83 hedef 2 demeye. Hedef 3 aşağıda 8.35. Hedef 4 aşağıda 7.90 olmak üzere düşüş yönlü eğilimleri anlatır konuşmaya başlayacağız Karsan'da bilginize.
Ve Tümosan Motor ve Traktör hissemiz ile devam birlikte edelim. 2024 yılından bu yana anlatmış olduğumuz bir kanal var. 108 fiyatlamasının üstü kapatan, 118'den üstü kalan, tutunan bir Tümosan görmek. Bunların eğer üstüne kapanışlar görürsek teknik banda şirket tekrar bu yaşanan çöküş, düşüş yönüne eğilimi durdurur. Bu yaşanan negatifliği üstünden atar, tekrar tahtanın önü yönü yukarı açılır diye anlattık. 1,5 yıl oldu. 1,5 yıldan bu yana 108-118 noktasını bak mesela geçenlerde yine şirket o noktayı yokladı. Peki yine anlatmış olduğumuz fiyatın üstünde kapanışlar gerçekleştirebildi mi? Hayır. Yine 108-118 bölgesinin üstüne atmayı deneyen ve yine bir kez daha başarısız olan, buradaki kanalın maalesef altında kalan bir Tümosan görmekteyiz. Biz de diyoruz ki 108-118 fiyatlaması varsa şirkette bir değişim bekleyebiliriz. Yoksa herhangi bir beklentiye girmeyin. Mesela bak daha önce de birçok kez burası test edildi. Birçok kez Tümosan'da bu noktalara hep gelindi ama her seferinde farkındaysanız buradan şirket hep dönmüştü. 2024 yılından beri bu şirket hep buradan yukarıya yönlü döndü. Ta ki 2025 yılının Mart'ına kadar. O süreçten peki beri ne yapıyor? Altına kırdı. Destekler artık köstek olmaya, bir dirence dönüşmeye başladı. Maalesef Tümosan'da işte şirket geldi ve yine kıramadı, yine geri çekildi. Yani süreç artık direnç olarak işliyor. Destek olarak değil, köstek olarak işlemeye devam ediyor. Yokla çek geri. 108-118 yokla yok mu? Çek geri. Mantık bu. Önümüzdeki dönemde 108-118 fiyatlama aralığını takip yine edeceğiz. Çünkü şirketin zaten düşen bantları devam ediyor. Görüyor musunuz? Bunlar zaten aşılamıyor. Bak bu fiyat 120'ye denk geliyor şu anda. Yani bunları zaten şirket aşamıyor. 120'yi aşamadığı gibi 108-118 fiyatlama aralığı olan kanalın da üstü tutunamıyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük gibi hareketli ortalamaların üzerinde istikrarlı kapanışlar 6 aydan beri yapamıyor. RSI zayıf olmaya devam ediyor. Yani şirket değişmedi, bir yıldan beri baskı görüyor. Bu yüzden gelip baktığımızda Tümosan'ı analiz ettiğimizde buradaki fiyatlamanın üstünde kapanışlar yaptığını görmemiz şart. Bilginize, ancak bunların üstünde kapanışlar gelirse tamam deriz, değişiyor. Artık yavaş yavaş önü yönü yukarı açıldı, bu fiyatlar kırıldı, başlıyoruz der. Pozitif olacağımızı, pozitif yukarı hareketlerini artık ortaya çıkabileceğini değerlendiririz. Ama bunlar olmadıkça 94 lira hedef 1. Borsa geri çekilirse, yeni Tümosan satışlar gelirse 88 hedef 2, 82 500 hedef 3, 76 600 hedef 4 olmak üzere düşüş yönlü riskler devam edecektir der. Geri çekilme bekleriz bilginize. Ve Tofaş ile birlikte devam edelim. Şimdi Tofaş şirketimiz tarafında o da son yaşanan Borsa İstanbul'daki hem düşüşlerin hem sektörün düşüşünün etkisiyle kritik bölgesine doğru bir kez daha geri çekilmeye başladı. O da artık kapıya dayandı. Daha önce de ifade etmiştim. Tofaş gerçi burada biliyorsunuz kap etkisiyle yükselmişti. 150 liradan 228'e kadar kap haberlerini göndermiş oldu. Etkili bir hareket etti ama devamı gelmedi çünkü piyasa yok. Sektörde bir alım yok. Yine başladı geri çekilmeye. İşte burası Tofaş'ın kritik bölgesi. Bak şu kanal. Biz diyoruz ki asla Tofaş bu kanalın asla altına inmemeli. Burası birinci kademesi. Ne zamandan beri? Bakın yaklaşık olarak Tofaş şirketinde 823 gün oldu. 823 günden beri burası bizi koruyan, kollayan fiyatlamadır. Bu fiyatlama 170 2'nin altına inmeyen hep 183'lü fiyatların üstü kapatan kalan hep bunların üstüne tutunan bir Tofaş görmemiz anlamına gelmektedir. Peki bizim Tofaş ne yapıyor? Birinci kademesinin şu anda gelmiş bu noktanın altına inme çabasına, yani kritik bir bölgede. Bu ne anlama geliyor? Daha önce de biz 2023 yılında mesela buraya düştük düştük ama döndük. 2023'ün sonuna geldik ama yine döndük. 2024 ortasında düştük, sonunda düştük ama yine döndük. 2025 başı, yine 2025 sonrası bakın yine hep buradan dönüşler ortaya çıkardık. Yani genel burasının ana fikri sonuç 172-183 aralığı bize 823 günden beri hep dönüş getirmiştir. Şimdi o yüzden burası kritiktir. O yüzden Tofaş artık fiyat buradan dönüş yönlü bir kritik bir noktadan artık dönüş gerçekleştirmektir. Haziran ayı boyunca tek takip edeceğimiz konu bu olacak. Buradan dönüş gerçekleştirebilecek mi? Yoksa bu bölge birinci kritik kademesi patlayıp artık düşüş yönlü eğilimler güçlenerek artarak Tofaş başladığı yere doğru, yani düşüşler hedef 1. Eğer 172-183 aralığında eğer tutunamazsak, eğer buradan bir artık alımlar gelmezse zaten altı boş. 160 hedef 1, 150, 152 hedef 2, 150'ler patlarsa 133 hedef 3, 120, 117 aralığı hedef 4 olmak üzere risk yukarı yönlü hep mücadele bugüne kadar edip hep buradan döndüğü için aşağı kırdığı için aşağı doğru gidecek. Bu kadar basit. Yani şirket düşünsenize 823 günden beri hep geldiği döndüğü yere dönemeyecek. Hep döndüğü talep bulduğu yerden talep bulamazsa ne yapacak bu şirket? Düşecek sevgili dostlar. Haberiniz olsun yani. Kritik bölgedeyiz, bu işin şakası yok. Haziran ayında tek derdimiz bu. 172'nin aman altına inmeden bu işi kıvıralım. Şu 183'ün üstü fiyatlayıp mümkünse Haziran'ı 200'ün üstünde kapatarak girelim ki artı bölgeden çıkmayalım. Yoksa işler daha da sarpa saracak. Saydığımız alttaki 4 hedefin riski büyük bir ihtimalle ortaya çıkacak Tofaş'ta bilginize. Ve Türk Traktör ile birlikte devam edelim. Türk Traktör tarafında da sizlerle birlikte 1,5 yıldan bu yana anlatmış olduğum trend desteği maalesef aşağı kırıldı. O kritik bölge diye ifade ettiğimiz noktanın maalesef gitti altına Türk Traktör saldı. Bu bölgelerin altında kapatıyor kalıyor olması demek de ilk defa trendlerin artık bozulduğunun tabii ki göstergesi. 1,5 yıldan bu yana ilk defa biz Türk Traktör'ün, bakın kaç gün oldu ben size söyleyeyim, ilk defa artık bittiğini anlatıyoruz. Düşünsenize 675 gün olmuş sevgili dostlar. 675 günden beri ilk defa biz trendleri sona erdi diyoruz artık. Bu net bir şeyde ifade edilmeli. Çünkü zaten düşen bandı evet vardı. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük gibi ortalamanın zaten şirket altındaydı. Son zamanlarda 50 günlük, 200 günlük aşağı maalesef kesti. RSI zayıftı. 50 referansının altındaydı. Yükselen o ana trend 2023'ten gelen son bulmuştu. Bunlardan biliyoruz ama 10. kriter 675 günden beri bizi koruyup kollamaktaydı. Maalesef gitti. Bakın takip edin. 1 geldik döndük. 2 geldik, 3 geldik döndük. 4 geldik döndük. 5, 6 geldik döndük. 7 geldik döndük. 8 geldik patlattık. Böylelikle artık ilk defa Türk Traktör buradan dönemez hale geldi. İlk defa trend kırılımına gidiyor. 10'da 10.
Bu yoktu normalde. Yani 10 koşul vardı ama 9'unun üzerindeydi daha doğrusu. Bir tek bize 675 günden beri bu işte trend kolluyordu. Emniyet kemeri görevi gösteriyordu. O da gitti. 600 liranın altına salıp 630'dan üstü kapatamaz bir hale geldik. Bundan sonraki dönemde de 600-630 tercihen 670-700 aralığı görmediğimiz sürece ne değişim ne de çöküşün durmasını bekleyebiliriz. Tahta hepsini aşağı kırdığı için 10'da 10 yaptı. Düşüş yönü en önü açıldı. Kritik bölgeye geldi. Son nokta bu da 560. Eğer 560'da patlarsa bu iş biter. Haberiniz olsun. 560 hedefi 1. 560 patlarsa aşağı yönlü çözümler devam edecek. 499-503 aralığı hedef 2. Olmak üzere böyle şirket 500'lerin altına inecek bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.